Yani bu sabah kalktık saat dokuz buçuk, daha hiçbir dükkan açılmamış. Geldik Barcelona Store'un önüne. Niye geldik? Çünkü Travis Scott formaları satışa çıktı. Biliyorsunuz Barcelona'nın sponsorlarının göğüs sponsoru müzikle ilgili bir firma ve El Clasico'ya özel olarak Travis Scott forması çıkardı. Bu formalar çıktığı anda bitti ve şimdi tekrar Barcelona Store'da bu sabah saat onda bir on beş yirmi dakika sonra satışa çıkacak. Ben sıraya girdim. Hasan abiyle Hasan abi de buraya getirdim. Bir arkamda bir beyefendi e, telefonla konuşuyordu ve Türkçe konuşuyordu. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz de galiba formalar için buradasınız.
Evet, bugün e, özel istek üzerine buradayım. E, oğlumdan dolayı. Geçen sefer o da kaçırmıştı formayı. Bu sefer sabah dokuzda e, beni arayıp baba mutlaka mutlaka burada olman lazım deyip hatta on beşer dakikalık e, periyotlarla arayıp neredesin <laughs> diye sorup e, şey Barcelona Store'un önüne dikti beni.
E, isminizi alabilir miyim?
Emre Feyzioğlu.
Tamam. Emre, burada yaşıyorsunuz galiba.
Evet.
Maçlara gidiyor musunuz?
Arada gidiyoruz, evet.
Barcelona taraftarı mısınız?
Taraftarıyız.
E, yarınki maça gidiyor musunuz?
Yok, yarınki maça gitmiyorum.
Yok. Tamam. Sizce alabilecek miyiz formayı?
Vallahi inşallah. Onun için buradayız.
Yani kırk elli sıra var ama çok çabuk da bitebilir. Ben de merak ediyorum. Yavaş yavaş da e, sıra artıyor.
Vallahi ge- geçen sefer iki yüz forma ayırmışlar.
Ha, o kadar az.
Ee, evet, o on dakika içerisinde bitmiş biz. Daha sonra uğramıştık şeye, tekrar da buram buraya. Ama e, şey yoktu tabii. Hatta içerideki kişi öğleden sonra gelmiştik. Travis Scott forması dedim, güldü bana yani. <laughs> O yüzden hani bu sefer sağlam kazığa bağlayalım dedik. İnşallah alacağız.
Tamamdır. Birazdan alıyor muyuz, alamıyor muyuz? Bunu anlamış olacağız. Hadi bakalım beraber. Yani şehir merkezindeki Barcelona Store'dan başladık. Şu anda Camp Nou'dayız ve arkamızda Camp Nou'daki Barcelona Store var. Gerçekten de bu formayı bulmak imkansız. Sadece yirmi adet forma vardı şehir merkezinde. Biz girene kadar zaten hepsi bitmiş durumdaydı ki sıranın göreceli olarak iyi yerlerinden bir tanesindeydik. Burada yedi yüz tane forma var dediler. E dedik ki herhalde yedi yüz taneden bir tanesine geliriz ama gördüğünüz gibi yani bu formaya ulaşmak imkansız. Detaylarını zaten programlarda konuşuruz. Görüşmek üzere.